Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evimdeki odamı tanıtacağım. Şimdi tanıtmaya geçelim. Bakın. Bu benim koltuğum. Üstünde V K küpüm var. Bu benim yatağım. Üstünde kılıç var. İşte odamdaki şey var. Odamdaki e, dolap var. Tabi bu dolabı babam e, şey kullanıyor. Öyle içi. Bu dolabı da babam kullanıyor. Burası yatağım. Burası benim çalışma masam. Tabi e, şey, bunu bekleyin. Şöyle göstereyim size. Burada kitabım var. Bu kitaptan bende altı tane daha var. Yani Kral Şakir'den altı tane daha seri var. Sonra burada defterim var. Dalinim var. Sonra burada Marvel karakterlerim var. Üstünde göstereyim size. Şöyle. Burada şeyim var. Güneş kremim. Sonra e, kumbaram var. Boyama, sulu boya var. Burada ders kitabım var. Sonra bekleyin. Burada boyalarım var. Bakın. Bakın. Burada boyalarım var. Böyle bir kutusu var.
İşte bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen like atın. Like atın, abone olun. İşte benim odam bu kadar. Ha bir de kitaplarımı göstereyim size. Bakın burada şeyim var. Osimhen iş. Osimhen kağıdı. Arkadaşlar annem yatıyor. Kitaplarımı göstereyim. Bakın. Kaygan zemin var. Kral Şakir. Mühteş. Kral Şakir var. Böyle. Bu var benim Kral Şakir. Bir tane daha Kral Şakir var. Bir tane daha var. Sonra böyle bir kitap var. Levent var. Osimhen var. Bura böyleydi. Sonra burada karnem var. Bakın şöyle. Altında defterlerim var. Satranç var. Sonra şurada ne bileyim bir şey var. İşte öyle. Ve bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.